Evet arkadaşlar, bir video ile daha karşınıza geçmiş bulunmaktayız. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir diyorum. Hemen sözüme başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve like butonuna basmayı lütfen unutmayın. Çünkü biliyorsunuz ki daha çok insana ulaşıp daha çok kanalımızı büyütmek için uğraşıyoruz, çabalıyoruz, didiniyoruz canlarım. Bu konuda bizden desteğinizi esirgemeyin. Ayrıca da beğeni tuşuna bastıktan hemen sonra Hype tuşu çıkacak canlarım. Hatay, Yozgat, Pırasa, Edirne şeklinde mutlaka o tuşa basarak da bize destek olabilirsiniz canlarım diyorum. O tuşa haftada bir kez ücretsiz bir şekilde basıyorsunuz. Geri kalan günlerde de basmak isterseniz ücretli bir şekilde basabiliyorsunuz canlarım diyorum. Kanalımıza abone olmayı dedim zaten. Olun lütfen. <laughs> Özel açılım için kurşun dökme, nasip açma ve daha nice işlemlerimiz için ekranda görmüş olduğunuz telefon numaramızdan, yani sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı WhatsApp hattımızdan danışmanlık hizmetinizi alabilirsiniz canlarım diyorum. Bugün kime bakacakmışız? Bugün İkizler Burcu'na özel tarot, katina, oracle kartlarımızla biraz açılım yapacağız canlarım. İnşallah güzel bir açılım olur diyorum. Benimle birlikte mutlaka niyetlenmeyi unutmayın değil mi canlarım? İkizler. Bakalım. Ooo, namır namır. <laughs> Ooo, namır namır. <laughs> Neler neler görüyorum. Neler neler ikizler. <laughs> İkizler Burcu'nda bugüne kadar Fatma yaşadıklarım ne biliyor musun? Acı son, iflas, çöküş, dibe vurmak, yara almak, sırtımdan bıçaklanmak. Neler neler yaşamadım ki diyorsunuz. Bu konuları tamam yaşamış olabilirsiniz ama bu kadar kafanıza takmayın. Çünkü psikolojik anlamda kendinizi o kadar rahatsız hissediyorsunuz ki artık geçmişinizdeki size yapılan kötü ve üzücü olaylardan dolayı rahatsızsınız. İkizler burçlarında İş arayanlar, iş teklifi bekleyenler varsa güzel, kazançlı bir iş teklifi gelecek. Bu iş teklifini değerlendirebilirsiniz. İkizler Burcu, hayatınızda çok büyük yıkımlar yaşamışsınız bugüne kadar. Bugünden sonra da önünüzdeki günlerde çok büyük yıkımlar yaşamaya devam edeceksiniz. Özellikle en güvendiklerinizle alakalı hüsranlar, hayal kırıklıklarına uğrayabilirsiniz. O yüzden diyorum ki hayatınızdaki insanlar, olaylar, gidişatlara karşı çok büyük hayaller kurmayın. Çok büyük beklentiler içerisine girmeyin canlarım diyorum. Şans kapınız açık mı? Evet, şans kapınız çok açık. Bu kapının açılacağına, açık olduğuna lütfen inancınızı tamamlayın canlarım. Çünkü inanç eksikliği yaşıyorsunuz ikizler.
İkizler burçlarında ilişki anlamında aklındaki kişiyle alakalı problemleri olanlar, sıkıntıları olanlar, sinirli olanlar, kalp kırıklıkları olanlar var ise hiç bu konularda aceleci ve fevri davranmadan şu kalp kırıklıklarını halletmeye çalışsınlar. Yani problemlerinizi bulun ve çözün canlarım diyorum. Hayatınızda bazı şeylerin sırası ve zamanı olduğunu lütfen kabullenin canlarım. Çünkü hayatınızda bazı şeylerin sırası, zamanı mutlaka var. Biraz soğukkanlı bir şekilde olmanız ve beklemeniz gerekiyor mu? Evet. Mahkemelik, devlet dairelik, cezaevlik, resmiyetlik durumları olanlar varsa, yani resmiyetlik durumları olanlar varsa sizin lehinize işleyecek durumlar var. Ama biraz sıkıntılı süreçlerden geçeceksiniz ve de bekleyeceksiniz. Biraz zaman sonra sizin lehinize işleyecek durumlar yaşayabilirsiniz. Hayaller kurmuşsunuz İkizler Burcu. Hayallerinizin gerçekleşmesini bekliyorsunuz. Fakat bu hayalleriniz biraz yavaş gerçekleştiği için yönünüzü kaybettiğinizi düşünüyorsunuz canlarım. Şimdi, şimdi, şimdi İkizler Burcu. Önünüzdeki günlerde büyük bir yıkım yaşayabilirsiniz. Bu yıkım için çok fazla üzülmeyin. Çünkü hayatınıza yeni başlangıç demek olacak bu yıkım. Bazı konularda aceleci davranmayın. İşin sonu düşünmeden hareket etmeyin canlarım. Çünkü eğer aceleci davranır ve işin sonu düşünmeden hareket ederseniz yanlış kararlar verebilirsiniz. O kadar başarılı, takdir gören, bilge insanlarsınız, yol gösterici insanlarsınız ki etrafınızda hep kıskançlıklar yaşıyorsunuz. Kıskançlıklar yüzünden sıkıntı içine düşmeleriniz var canlarım. Bundan dolayı nasip kısmet açılımı, kurşun dökümü gibi işlemler için Alo Fatma hattına <laughs> arayabilirsiniz canlarım diyorum. Şans kapınız açılıyor ikizler. Lütfen şu şansınızın geldiğine artık inancınız olsun. Şimdi İkizler Burcu için tarot kartlarına baktık. Şimdi İkizler Burcu için Kaçine kartlarımız ne diyecekmiş? Bir de ona bakalım. Tamam mı canlarım? Şimdi İkizler Burcu için Katina. Bakalım. Hmm, hmm. Sonra diyor ki Fatma sen hep aklımızdaki kişiyle alakalı sinsilik aldatma var diyorsun. E çıkıyor kardeşim, söylüyorum, ne yapam? Tabii ki genel açılım olduğu için herkes üzerine düşeni alsın arkadaşlar. Kendi üzerinize düş, düşmediğini hissediyorsunuz. Evrene gönderdim deyin. Eğer kendi üzerinize düştüğünüzü düşünüyorsanız tabii ki de aldım kabul ettim deyin. Ben kamerayı dekmeleyene kadar. <laughs> Arkadaşlar bir saniye hemen ekranı bir sileceğim ya.
Heh, tamam, düzeldi değil mi? Ya bir bulanıklık var sanki ekranda da ondan. Şimdi İkizler Burcu şöyle durumlardasınız. O kadar çok yaşadığınız sıkıntılardan dolayı deli, şizofreni, dengesiz ruh hastası gibi, yani psikolojik anlamda ağır sıkıntılısınız. Bitmişlik, tükenmişlik sendromu da denilebiliyor artık buna. Aklınızdaki kişide sinsilik, aldatma, ihanet söz konusu. Saldırmak için uygun zaman bekleyebilecek kapasitede bir kişi ve kötülük yapma isteği besleyen bir kişi canlarım bu kişiler. Aklınızdaki kişiyi gerçekten güçlü bir şekilde istiyorsunuz. Demek ki gerçekten içinizde güçlü bir sevgi, istek var. Fakat şöyle durumlar da duyuyor gibiyim. Şeytan da olsa, iblis de olsa ben o kişiyi istiyorum diyenler de var aranızda. Böyle eğer güçlü istek varsa kesinlikle ve kesinlikle bu kadar güçlü istemeyin. İkizler Burcu, aklınızdaki kişide yatak ilişkisi, cinsellik çok önemli. Yani hayatınızdaki, yani aklınızdaki kişilik için sevgiden önce yatak ilişkisi ve cinsellik ön planda geliyor mu? Evet. Bu kişiye karşı çok fazla şefkatli ve fedakar davranmışsınız zaten. Çok fazla sabır vermişsiniz. Sabır etmişsiniz. Çok bak, çok fazla şans vermişsiniz bu kişiye. Bu kadar şans vermenize gerek yokmuş. Bu kadar sabır etmenize gerek yokmuş. Fakat bu kadar sabır etmenizin ve şans vermenizin sebebi sevginizden olarak kaynaklanıyor. Aklınızdaki, yani hayatınızdaki kişi veya aklınızdaki kişi sorunlu bir kişilik. Hiçbir şeyden memnun olmayan, duygusuz bir kişilik canlarım diyorum. Zaten bu kişiyle ayrıl barış gibi gitgelli bir ilişki yaşıyorsunuz. Fakat siz de bugüne kadar yaşadığınız eziyetlerden ders çıkarma gibi durumlarınız yok canlarım. Lütfen bugüne kadar yaşadığınız eziyetlerden ders çıkarın. Aklınızdaki kişiye karşı o kadar sabırlı ve tutarlı davranmışsınız ki sevdiğiniz kişiyi sahiplenmişsiniz çünkü karşılığında ne çek ne gördüm Fatma derseniz karşılığında koca bir acı çekme yaşamışsınız canlarım diyorum. Şimdi İkizler Burcu için bir de şeye bakalım. Oracle kartlarımızı İkizler Burcu için ne diyormuş? Ona bakalım. Güzel bir açılım oldu değil mi? İkizler. İkizler Burcu karşın şöyle diyorsunuz. Fatma, karşımdakiyle alakalı inan ki çok büyük bir beklentim yok. Aslında karşımdaki kişiden tek istediğim ne biliyor musun? Beni anlasın. Beni kusurlarımla sevsin. Ve gerçekten sadece ve sadece beni anlasın. Ona bir şey dediğimde bana <laughs> andaval gibi bakmasın veya bir şeyleri iki üç kere söyletmesin. Gerçekten kendimi ona ifade etmeye çalışıyorum. Ama karşıda beni anla, anlayacak anlamak için uğraşacak, çabalayacak bir kişi yok diyorsunuz canlarım. Şimdi aklınızdaki kişi de size karşı bir buluşma isteği, görüşme isteği gelebilir canlarım. Bu buluşma isteği, görüşme isteği geldiğinde, konuşma isteği geldiğinde kesinlikle ve kesinlikle sakin sakin konuşun. Çünkü siz konuşurken bazen diliniz tutuluyor, söylemek istediklerinizi söyleyemiyorsunuz. Düşündüklerinizi karşı tarafa net bir şekilde aktaramıyorsunuz. Bundan dolayı sakin sakin konuşabilirsiniz canlarım diyorum. İkizler Burcu'nda sürekli başa sarmak var, kısır bir döngü var canlarım. Geçmişten farklı olur zannediyorsunuz ve tekrardan öteye gidememe gibi durumlarınız var. Bu kadar geçmişten farklı olur sanıp adım atıyorsunuz ya, ama karşı taraftan ne görüyorsunuz sürekli? Aynı izi sürmek, tekrardan öteye gidememe durumları var ya, kısır döngü, nasip kısmet kapanıklılığı, büyü muska, üzerinde herhangi bir etki var mı diye mutlaka özel açılım için telefon hattımızdan gelebilirsiniz canlarım diyorum. İkizler, şu aralar kimseyle muhatap olmayı istemiyorsunuz. İnsanlarla, olaylarla bilinçli bir şekilde uzak duruyorsunuz. Çünkü kendinizi böyle korumaya aldığınızı düşünüyorsunuz. İyi de yapıyorsunuz. Bazen yalnız kalmak, tek kalmak, kafa dinlemek, kendinize gelecek iyi şeyleri yapmak çok güzel bir şeydir. Ne güzel böyle bir şey yapabiliyorsanız. İkizler Burcu, gerçekten özgürlüğüne düşkün bir kişiyi düşünüyorsunuz. Yani aklınızdaki kişi özgürlüğüne düşkün, daraldığında kaçan ve kısıtlanmaya gelemeyen bir kişilik. Sen bu kişiyi kısıtlamaya kalktığında karşındaki kişiye demeye hazır olursun. <laughs> Çünkü karşındaki kişi o kadar öyle bir özgürlüğüne düşkün ki, öyle bir rahatına düşkün ki sen onu acıcık sıktın mı veni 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 edersen gider. Evet, ne güzel açılım oldu kız. Bugün sakin sakin yavaş yavaş açılım yaptık. Güzeldi. Evet canlarım, bugün İkizler Burcu'na özel tarot, Katina ve Oracle kartlarımızla güzel bir açılım yaptık. Fatmacığım, bu açılım bize yetmedi. Açık daha uzun olsun açılımlar benim için, bana özel olsun diyorsanız hemencecik telefon numaramızdan, yani sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı WhatsApp hattımızdan danışmanlık hizmetinizi alabilirsiniz canlarım diyorum. Ayrıca da özel açılım için kurşun dökme, nasip açma ve daha nice işlemlerimiz için hemen ekranda görmüş olduğunuz telefon numaramızdan, yani sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı hattımıza ulaşabilirsiniz. Hala daha kanalımıza abone değilsiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve like butonuna basmayı unutmayın. Like butonuna bastıktan hemen sonra da Hype tuşu çıkacak canlarım. Hype tuşuna da basarak bize destek olursunuz diyorum canlarım, diyorum, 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 diyorum. <laughs> Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz ikizler diyorum. Hoşçakalın. <laughs>